Hayvanlarınızın sağlıklı kalması ve yüksek verimliliği için Perfective katkı ürünlerini öneriyoruz.
Hayvanlarınızın sağlıklı yaşaması, yüksek süt, et ve döl veriminde bulunabilmeleri için enerji, protein, vitamin ve mineralleri almaları gerekir. Vitamin ve mineraller kendileri küçük, görevleri büyük maddelerdir. Nasıl ki kışın soğuk bir havada sobaya koyduğumuz odun ve kömürü yakabilmek için kibrit gibi, çakmak gibi ateşleyicilere ihtiyaç duyuyorsak, vücuda alınan protein ve enerjiyi yakarak yararlı hale getirebilmek için vitamin ve minerallere ihtiyaç duyuyoruz. Vitamin ve mineral ihtiyaçları küspe, kepek, tahıl gibi işletme yemlerinin yoğun olduğu durumlarda, hastalık durumlarında, stres durumlarında ve sıcak havada artar.
Bereketli hayvancılık için Perfective doğru seçim. 444 0 936 Bayilikler verilecektir.